Dur kızım bir dakika ben biraz. Heh. Şimdi. Aa, ne zaman açtık bunu yahu?
Arkadaşlar merhaba.
Evet.
Arkadaşlar merhaba. Yuh anne bu oyuncak aldı dedik. Ne kadar çok oyuncak almış arkadaşlar.
Ne görüyoruz orada? Ne görüyoruz?
Resmen kalemler, yapıştırıcılar, pırıltı pırıltılı, bu ne diyelim, keçe kalem diyelim, tükenmez kalem, kitaplar istediklerim, büyük bir kitap, bir tane pastel boya, yapıştırıcı.
Barbie aksesuarları. Scooter. Talya'cığım büyük hediyeyi görmüyorsun. Kocaman scooter var orada.
O skuter mıydı?
Scooter'ın üstünde ne var? Barbie bisikleti, Barbie yaz aksesuarları.
Ben giysilerimi çıkartayım da. Yuh, ne kadar çok Migros poşeti var.
Wow. Ve bu kırmızı paketin içinde ne var acaba?
Acaba belki senin oynayacağımız şey mi?
Hayır. Şimdi bir dakika çocuklar. Biraz sonra açıyoruz.